Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Şimdi Papilon hissesinin durumu ne? Ona bir bakalım. Bu hisseyi nereye kadar götürebilirler ya da düzeltmesi olduğu zaman ne yapabilirler diye. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyeten de herkese açık Telegram'da VIP sohbet kanalımız var. VIP kanal demeyeyim de. <clears throat> Şimdi Telegram'a borsacı İlkay yazdığınız zaman herkese açık kanalım var. Oradan katıl isteği yaparsanız şurada bildirim düşüyor. Fake falan biri değilseniz kanala alıyorum. Buradaki sohbetlerimiz falan herkese açık. Normalde bu VIP kanalımda sadece VIP kanalımdaki olan arkadaşlar için geçerliydi. Ne yaptım? Herkes beni tanısın diye herkese açtım bu kanalı. Burada ne yapıyoruz? Gün içi piyasaların durumunu falan aktarıyorum. Ya da sizin sorduğunuz hisseler olursa buraya kısadan hemen bilgi atıyorum. Ayrıyetten de hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız Telegram'da ayrıyetten VIP kanalım var. Bakın burada VIP kanalım var. Katılmak isteyen olan arkadaşlar olursa küçük bir ücret karşılığında bu kanala alıyorum. Bilginiz olsun. Nasıl ulaşacaksınız? WhatsApp numaramdan veya Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Farklı kişiler benim adıma farklı kişiler böyle size paranızı 2 kat 3 kat falan yapacağınız tarzında bilgiler atarsa onlara itibar etmeyin. Onlar dolandırıcıdır, sahtekardır. Bilginiz olsun. Benim sadece kendime ait şahsi kanalım var. Zaten telefon numaramda sizlerle YouTube'da paylaştığım telefon numarasına ait Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Yoksa biz hisselerin alım yerlerini yani destek noktalarını ve gideceği direnç noktalarını söylüyoruz. Ve stop noktalarını da belirtiyoruz. Grafiklerle beraber. Yoksa şöyle bir bakıyorum. Yok çarpı 2 yapacağız, yok çarpı 4 yapacağız, yok paranızı hemen 12 saatte 2'ye katlayacağız vesaire muhabbetler yapmıyorum. Dikkat edelim lütfen. Zaten kendi adım, soyadım ve kendime ait hesap numaram oluyor. Zaten hesap numarası eşleşmediği zaman bilin ki zaten sahtekardır. Tamam. Dikkat edelim. Sahtekarlara mail vermeyelim. Şimdi Papilon hissesine gelelim. Şimdi bu hisseyi normalde yükseliş trendindeydi ilk açtıkları zaman. 2020'den 2021'e kadar götürmüşler yükseliş kanalını. Ondan sonra bu hisseyi aşağıya basmışlar. Bir grafik oluşmuş. Yani ne yapmışlar? Bak şu noktaya kadar indirmişler. Burada bayağı bir süründürmüşler. Ondan sonra hisseyi kaldırmışlar. Şuradaki bakın şuradaki dirençlerine kadar götürmüşler. Anladınız mı? Bakın şurada tutunmuş. Şuraya kadar götürmüşler. Oradan sonra burayı kırıp destek yapıp yukarı kaldırmışlar. Buradaki direnci kırıp üst tarafı zorlayıp tekrardan inmiş bakın buraya. Ondan sonra tekrar indikten sonra kaldırmışlar. Bunun gitmek istediği bir yer var. Lakin sert düzeltme yapmadığı sürece gitmek istediği şuradaki yükseliş trendi var. Oraya götürebilirler. Ha, illa götürürler demiyorum ama götürmek istiyorlar gibi. Şimdi şuradaki destekleri bir alalım.
Bir saniye. Şimdi bakalım başka nerede desteği varmış. Ona bir bakalım. Dur, kopyalayamadık. Şimdi şuradan aldık. Tamam. Ondan sonra şu geniş kanalda bir alalım. Bak şimdi nasıl buluyoruz biliyor musun? Bakın buraya nasıl takılmış, gördün mü? Bu iki tane, yani şuradaki kanalı aldın, yukarıya yapıştırdın ve niye takıldığını gösteriyor sana zaten. Ondan sonra şunu aldın, yukarıda nereye kadar gidebilir? Onu da bakalım. Bakalım. Şimdi saçma gelebilir bu. Ama bence işliyor. Bak şimdi. Buraya kadar getirildi. Tamam. Bak takıldığının sebebi bu. Bak burası direnç. Burası destek. Tam destekte kapatmış. Lakin kırarsa aşağıya. Şimdi bakalım Heikin Aşi'de değil, değil mi? Şu aşağıya kırmadığı sürece tekrardan yukarı zorlar. Şu an destekte. Tepki yapabileceği yer. Şimdi aylık grafikte dolar bazında bakıyorum. Ardından arkasından TL olarak sizlere anlatacağım. Şimdi bazı arkadaşlar geliyor hemen. TL olarak nereye gider, nereye çıkar falan bekliyor. Şimdi arkadaşlar piyasa şimdi TL olarak baktığın zaman yanıltabiliyor. Bazı hisselerde TL ve dolar grafiği aynı olabiliyor ama bazı hisselerde dolar ve TL grafiği aynı olmuyor. O yüzden ben dolar bazında bakıyorum. Pardon, daha önce destekte tutulmuş diyeceğim de bak burada destek tutulmuş, tekrardan zorlamış. Şurayı kırmaya çalışmış, kıramamış, tekrardan düşmüş. Şimdi niye buraya düşüyor? Şurada belki bir tutunabilir belki ama yine de şuraya kadar bir önlem almak lazım. Tabii fitilin dibine kadar pay bırakıyorum. Normal şurası da destek bakın. Şimdi söyleyelim neymiş? Papilon hissesi bakın. Şimdi %5 tekrar zorlarsa zorlar, hacimini kırıp %5'in üstüne atıp birkaç gün kapanış yaparsa tekrardan bu yoluna devam edebilir. Nereye kadar? %43. Ama gitmek istediği kanal bakın %43 güzel direnç. Orayı kırarsa %40, böyle %40 diyeyim ben. %40, %40 kırıldıktan sonra gitmek istediği yer %60'a kadar götürme potansiyelleri var isterlerse. Ya şöyle söyleyeyim. Hisselerde trend kırıldıktan sonra farklı trendlere sokup ondan sonra aylar yıllar sonra tekrardan o trende girebiliyor. Yani eski bulunduğu trende elbet bir gün o trende girmiş oluyor. Girmek isteyebiliyor. O yüzden hisseleri ilk başta trendinden bozduruyorlar, bastırıyorlar, bastırıyorlar. Milletin elinden mal aldıktan sonra bir de enflasyon karşısında milletin parasını öldükten sonra trendine kadar götürüyorlar. Şimdi bu hisse ne yaptı? Papil, papil, papil. Herkesin dilinde değil mi? 12 ile 15 lira arasında biz bu hissede al sat yaptık. Ondan sonra peşini bıraktık. Şimdi şöyle baktığınız zaman ya %2,5, 2,5 kat yapmış. %240 civarı. Ama şöyle baktığın zaman da bak 2021'den 2024'e kadar da hisseyi yatırmışlar.
Bak yatırmışlar. Ondan sonra bir kaldırmışlar. Sonra burada al sat yapmışlar. Ondan sonra tekrar indirmişler. 2024 Eylül ayından Mart 2025'e kadar, hatta Şubat'a kadar bu hisseyi yatırmışlar değil mi? Oyalamışlar. Aylarca bekletmiş. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 ay. 6 ay burada sarmış. <clears throat> Ondan sonra ne oldu? Kapatıp yukarı götürdüler. Şimdi burada kimsenin dilinde değildi değil mi? Papilon çok kötü, Papilon öldürdü. Şimdi ne oluyor ya? Papilon hissesi gibi hisse yok diyorlar değil mi? Neden? Giderken, gittikten sonra herkesin göz önünde oluyor yani. Herkes konuşur. Gitmeden niye konuşmuyordunuz? Sabır. Sabreden kazandı. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, şimdi %5, %5, %6'nın üzerinde tutundu birkaç gün. Ondan sonra hacimli, yani blok satışı olmadığı sürece %40'a kadar zorlamak isteyebilir. Asıl girim gitmek istediği yer %60 ama biraz zaman alabilir. Ha, düzeltmelere dikkat etmek lazım. Düzeltmelerde hemen altı destek. Bakın hemen altı destek. Düşerse %16, %17 ve %25. Hatta yüzde aynen şöyle bakayım. Biraz daha dibine kadar kullanırsa ne yapar? Şöyle biraz daha kadar dibine kullanırsa ne yapar arkadaşlar? Yüzde hemen altı destek dedik. Düşerse %16 ve %26'ya önlem almak lazım. Bak %16 ve %26'ya önlem almak lazım. Yani %26 kırılırsa orada tekrar bakmak lazım. %26 kırılırsa, yani geçmiş olsun, hacimli kırılırsa, böyle fitil falan değil de hacimli kırılırsa %40'a kadar da düşürebilirler. Ha, en kötü yeri mi? En kötü yeri değil. Düşünce tekrardan bakarız. Şimdi TL olarak bir anlatayım. Şunu bir kaydedeyim. TL olarak anlatalım bir. Yani çok yükseldi gibi gözüküyor. Tamam, yükseldi. Kötü yerinden yükseldi ama gitmek istediği yerler farklı yerler. Şimdi bakalım neymiş? %5, %6 bak 42 ve 43. 42 TL'nin üzerine kırdı hacimli. Birkaç gün orada tutunursa bak kademeli bir şekilde gitmek istediği yer düşe kalka. Bak düşe kalka 56 liraya kadar gitmek isteyebilir. Ama esas orayı kırdıktan sonra esas girmek isteyip yoklayacağı yer 64 lira. Yani oraya kadar gitmek isteyebilir. Tabi düzeltmelere dikkat edin. Böyle kolay kolay hemen götürmeyebilir. Döke döke götürürler. Ha, düzeltmeye girdi diyelim. Bunu yüklü bir şekilde sattılar. Ne yapar? Şuralar destek. Bak 38,5'lar falan destek. Esas yerler %17, %16, %17, 33 lira.
Ve %26, %27, yani 29 liraya kadar dikkat etmek lazım. Tabii 129 lirası güzel. Çok basarlarsa ne olur? 29 liranın altına kırarsa 23 lira, yani 20 liraya kadar para ayırmak lazım. Anladınız mı? Yani eğer düşüş başlarsa. Ama onu diyorum ya, biraz ara ara düzeltme yapa yapa bir de hacimli kırarsa götürmek isteyecekleri yerler oralar gözüküyor. Pardon, söylemedim, dilim sürttü, gözüküyor. Papilon hissesinin durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.